Alo, günaydın. Ee, birkaç günlük vloguma hoş geldiniz. Bir haftalık yapmayı düşünüyordum ama şu an tam emin değilim. Belki birkaç gün çok uzun sürerse o şekilde yapacağız. Bugün günlerden pazar ve konumumuz Nişantaşı. Davete gidiyorum. İnşallah konumu bulursam, galiba şu çarşının içerisinde. Evet, vlogumuza böyle başladık. Şimdi Cafe Vien'e geldim. Burada bir şarap tadımı ve menü tadımı yapacağız. Şimdi şinitsel yedik. Tavuk şinitsel ve et şinitsel yedik. Ben tavuk şinitseli daha çok beğendim. Ee, yanında çok tatlı bardakları var. Bunda ne yazıyor? En güzel bağlara yazıyor. Çok güzel, çok tatlı bir mekan. Size etrafta göstereyim. <laughs> Hi, hello. Bakın burada kim var?
Doldurmak amaçlı değil, gerçekten onu memnun edebilmek için eğer ki bir gün sahiplenirsem sadece o zaman sahiplenirim.
Sizi Gofrik'le tanıştırayım. Çok tatlı dişleri var.
Yoksa böyle şey değil. Mithat gidiyor, ben de yalnız kalıyorum, bana eşlik etsin diye değil.
Gofrik, yemekleri beğendin mi?
Çünkü hani benim için çocuk doğurmak da öyle.
Yemekleri <laughs> beğendin mi?
Yani şey...
Tatlıların güzelliğine bakın.
Bir de şey otururken alayım bir tane.
Hele şu ve bu. Ve Nur'un söylediği cheesecake. <laughs> Çikolata mı frambuaz mı?
AirDrop'larınızı açın bakalım.
Of, çok iyi duruyor.
Önce Selin'i
Aa. Bayağı da döktüm. Uf, ne gündü. <laughs> Şimdi eve geldim, saat on buçuk. Köpük beyefendiye bir merhaba deyin. Özledin mi köpük beni? <laughs> Aşkım, özledin mi beni? Özledin mi beni? Özledin mi? Gel. Hemen köpüşümüze mamasını verelim. Al bakalım. Ay, buranın ışığı niye böyle oldu? Evet. Köpük Bey, ben bugün sizi aldattım. <laughs> Ver pati ver. <laughs> Yiyeceğim. Ver pati. Aferin sana. Ver pati. Uzat. Uzat. Uzat patiyi. Uzat aşkım. Uzat görsünler. Pati ver. Pati ver bana. Aferin sana. Oh. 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 Şuna bakın. Allah'ım. Sevgi saati. Hemen kendime bir kahve yapmak istiyorum. Of. Bugün on beş milyonuncu kahvemi içemedim. Şimdi bir Türk kahvesi içmem lazım. Sonra ChatGPT'ye falımızı göndermemiz lazım. Niyeyse çok enerjik oldum bir anda. Eve gelince bana enerji geldi. Neyse. Ay keşke damla sakızlı yapsaydım. Neyse. Türk kahvesi bugün bir tane içtim ama bir tane içtim yani. Günde kaç tane kahve içtiğimi merak ediyor musunuz? Etmeyin. Çok zararlı.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Yarın planım yok. <laughs> Yarın evdeyim. Planım yok dediğim. E, iki tane işbirliği videom var. Takım videosu çekeceğim. Bir tane gözlük videosu çekeceğim. Eee... Tight takım videosu çekmişken bir spora da gideceğiz. Yarın erken uyanalım. Ne dersiniz? Şimdi bu haftanın şu anki plan programını söylüyorum. Salı günü tırnakçım var. Akşamında Öykü'yle buluşacağım. Çarşamba günü Buse'yle buluşacağım. Perşembe günü Tülin gelecek. Salı günü bir de Nisu'yla buluşmam <laughs> lazım. Benim yoğunluk. otuzunda da mum workshop'u vardı. otuz değil ama haftaya değil mi? Değil. otuzuna daha girmedik. otuzu haftaya galiba. Yani Tülin gelince tüm günlerimi Tülin'e ayırmayı planlıyorum. Canım dostum. Bugünkü davete bir saat on beş dakika kadar geç kaldığım için Nisu'yu kaçırdım. Yani ama benim suçum değildi. Çok trafik vardı. Şimdi Türk kahvemizi içip belki bir şeyler izlerim. Ben vlog izlemeye bayıldım bu arada. O yüzden hatta biliyorsunuz ki vlog çekmeye karar verdim. Eğer sıkılırsam ve izleyecek vlog bulamazsam çünkü kendi kendime vloglarını izlerim diye düşündüm. Yarın uyanana kadar hepinizi öptüm. Nereye gidiyorum? Bugün en sevdiğim yere gidiyorum. Ah, hava bugün çok sıcak. Hava kapalı diye ben kazak giymiştim. Ama yani keşke kısa kollu falan giyseymişim. O kadar sıcak. Ve yürüyorum. Çok az kaldı. yüz metre ileride sağda en sevdiğim yeri göreceksiniz. Ben çok seviyorum burayı. Böyle aile gibi. <laughs> Sonrasında bir matcha içmeye gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Midori'nin matchası gerçekten çok güzeldi. Ve canım çekti. <sighs> otuz geçe buradayım. Hatta tam az önce bana yazdılar, Selin geliyor musun diye. Dedim geldim bile, buradayım. Ay en sevdiğim yer gerçekten, o kadar seviyorum ki burada burayı, çalışanları, burada kahve içmeyi, yani çok keyifli geçiyor. Ben tırnak yaptırmaktan normalde üç saat, iki buçuk saat falan böyle çok üşenirdim. Sıkılırdım, derdim ki hani biriyle gideyim falan. Aynı anda randevu alalım, biriyle gideyim falan. Ama yani burası hiç öyle değil. Birkaç tane seçenek atmıştım ama e, henüz karar vermedim. <laughs> Böyle kurabiyeli falan bir şey istiyorum. Böyle yılbaşını hissettirsin falan diye. Makyajımı da çok kötü yapmışım bugün. Pütür pütür olmuş yüzüm. Olsun da. Ee, buranın ışığı çok güzel. Bir de güzel tırnağımı çekeriz. Kapıdan giriyorum ve karşılamalarına bakın.
Çok güzel şeyler yapacağız.
Bekleyin de görün. Ben de vloguma devam edeyim. Şimdi en son nerede kalmıştık? Sizi bir dakika sabitleyeceğim. Şöyle sabitleyeyim ben, tamam mı?
En son biz tanışmıştık.
Hiç olmadı. Işık olmadı.
Şimdi en son şurada kaldık. Ben tırnakçıdan çıkıyordum. Tırnaklarımı yaptırmıştım.
Ne?
Tırnaklarım çok güzel oldu bu arada.
Bu arada bayağı iyi. Ben de yarın yaptıracağım.
Bana gelip tırnağını yaptırmaya gidiyor.
Çünkü özendim.
Hayır, ondan değil canım. Benimle vakit geçirecek ya sözde. Gel sen.
Anadolu yakasına gelmişken her şeyi halletmem lazım, anladın mı?
Tamam, şimdi şöyle, ondan sonra ben tırnakçıdan çıktım. Ne yaptıklarımı size anlatayım. Çünkü vlog çekmeyi alışkın olmadığım için iki gündür çekmiyorum. Ee, şimdi şöyle o, bakayım. Çıktım tırnakçıdan. Ecrin'le buluştum. Zorlu'da matcha iç, matcha değil, pumpkin spice latte içtim.
Wow.
Ee, sonracığıma eve döndüm. Sonraki gün e, kalktım. İki tane işbirliği videom vardı. Onları çektim. Sonra ben kimle buluştum? <laughs> Ha, Buse'yle buluştum. Akasya'ya gittik köpükle. Sonra bıçaklarım şurada aşkım.
Yok bıçak. Wow.
Sonracığıma Akasya'dan eve döndüm. Uyudum, uyandım. Bir baktım Tülin gelmiş. Yani bu saatte uyanmadım tabii de.
Gelmiş.
Sonracığıma şimdi biz hazırlandık. Tülin'in bir tane işbirliği videosu var. Onu çekecek.
Bacım sağ olsun.
Bu ajansla ben de zamanında çalışmıştım.
Evet.
Ve ben de Erpiliç videosu çekmiştim.
Evet. Gidin onu izleyin.
Kesme tahtası istersen o da arkasında.
Evet ya, ne güzel olur.
Orada da var. Her yerde kesme tahtası var aslında.
Niye bu kadar çok var?
Ama tabii bakan kör. Çünkü Karaca hepsini bana hediye olarak gönderdi canım Karaca.
Hayallerimizdeki işbirlikleri.
Ben telefonu niye sabitleyemiyorum? Bundan sende de vardı, hatırlıyor musun?
Hala duruyor. İstediler o ürünü. Dedim ya sana istemediler diye.
Aa!
İstediler üç hafta sonra. Haftanın sonunda.
Aa! O zaman sizi şöyle şeye trip, tripodime alacağım. Evet, tekrardan.
Şey, pardon. Görüyor. Beni gören var mı?
Tamam, şimdi tekrardan yapalım. Tekrardan <laughs> hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selin mutfakta. Selin'le Tülin mutfakta. Tadı damakta.
Na, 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 na.
Na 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 na. Mutfakta.
Kapak fotoğrafı ama.
<laughs> Evet, Tülin'e patatesleri doğratıyorum. Çünkü onun videosu.
Çünkü benim videom.
<laughs> Çünkü onun videosu.
Çünkü
Ama bakın ben de videosuna destek olmak için soğan halkalarımı feda ediyorum.
oh my god. Oh my god.
So ne demiş soğan halkasına ben az önce soyan halkası dedim.
Soyan halkası dedi.
<laughs> Soyan halkası. Oh canım çekti. Kıza kova kovası yapacakmışız bugün.
Kız kıza gezelim bu gece. Gezeceğiz de bu arada.
Aa doğru, daha saat erken.
Ben öyle.
Kendileri çok geç geldiği için.
İşbirliği çektim, ne yapayım? Bu influencerların hayatı da bir şey.
Çok yoruldum.
Çok yoğun abi.
Çok zor. Değil abi.
Değil abi. Yok ama ben senin günde dokuz video çektiğini biliyorum.
Var. Ha tamam, o zamanlar zordu.
Yani şimdi kimse de gelip de şey demesin.
<laughs> Eskiden çok zordu. <laughs> Şey, bir zamanlar.
Bir zamanlar çok zordu.
Eskiden çok zor dediğim bir sene olmadı.
Bundan otuz gün önce, yani bir ay önce her şey çok zordu.
Evet ama ben böyle ilk başlarda çok şeydim. Çok fazla iş alıyordum ve çok koşturuyordum mesela. Şimdi biraz daha kendi içeriklerime yönelip e, bunları biraz azalttım.
Evet. Ama bence o aşamadan geçen herkes öyleydi başta.
Evet, başta her şey böyle aynen öğrenene kadar tecrübe etmen.
Çünkü bilmiyorsun. Mesela ben hala öyleyim.
Başta tecrübe ediyorsun. Sonracığıma
Sen her şeyi tek başına öğrendin o yüzden.
ruj sürmeyi unuttum. Vlog. Günaydın. Biz gidiyoruz.